Merhaba arkadaşlar, şimdi size bir e, tag videosu yapıyorum. Aslında o mu bu mu tagi yapacağım demiştim. Fakat ondan önce Best Friends tag yapıyorum. E, misafirimiz var, e, Berre. Zaten Best Friends en iyi arkadaşım. Neyse, hiç uzatmadan başlıyorum. on tane soru soracağız birbirimize ve bilemezsek biz ceza vermeyeceğiz yüzümüzü göstermediğimiz için. Ben bir başlayayım. Tamam, taş kağıt makas yapalım. Hadi gel. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ah,
Sen başlıyorsun. Ah.
benim doğum günüm ne zaman?
Hmm. Haziran'da mı?
Ben bilmiyorum. Ben sana soruyorum, sen bana soruyorsun. Bilmiyorum, ben sana soruyorum, sen bana soruyorsun.
Ee, Haziran olması lazım.
Emin misin?
Hmm.
Hatırlamaya çalışsana.
Ağustos.
Kaç Ağustos?
Hmm. on altı.
Ben bilmiyorum.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki,
Bilmiyorum, bir tane söyle.
on altı.
on altı Ağustos mu? Hayır, yirmi Ağustos.
yirmi mi? Ya. Neyse, ben devam ediyorum. Doğum günüm ne zaman? Benim doğum günüm.
Ee, yirmi, yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık.
No, bildi, bildi ya.
Ha? Oh.
E hadi sor, sor söyle.
Sor. Ee, bak bunu ben sana kaç kez söyledim ama sen e, beni gareye almadın. Kuşumun doğum günü ne zaman?
Ah, ıı.
Kaç kez söyledim ben bunu sana.
<laughs> Haziran.
Bana soru sorma yani.
Soru sormadım, Haziran dedim.
Niye gösteriyorsun?
Ay, gördün mü? Haziran.
Haziran. Kaç Haziran?
Bilmiyorum Haziran.
Bilmiyorum Haziran. on beş Mart.
Ah. <laughs> Allah'ım. Ama okul sana okullar varken gelmedi mi? Oha, zaman ne çabuk geçti. Tabletimi ne zaman kırdım?
Ha, o.
<laughs>
<laughs> Ama bu kazık soru.
Ne yapabilirim?
Ama sen bana tabletini... Aa.
<laughs>
Ee, iki yok o, o çok oldu. Altı, yedi, sekiz ay önce. Dokuz ay, bir yıl önce.
Ayın ismi, ayın ismini söyle.
Ayın
Tahmin et biraz.
Şubat.
Ya çiş bildi ya.
Oha!
Laptopumu ne zaman? Ay. <laughs> Ay sor.
Benim en sevmediğim yemek.
Brokoli.
Hayır.
Hmm.
Biraz düşün, ben ne yemekten tiksinirim. Ö yaparım yediğim zaman. İyi yaparım.
Dolma.
Ee, annem girdi, kusura bakmayın. Şimdi devam ediyoruz. Berre en sevmediğim yemek sormuştu. Ben hala, hala bilemedim.
Yedim. Bu arada benim videolarda sesim çok iğrenç çıkıyor ya.
Aşağı soruları ve cevaplarını yazarım Berre'nin sesi gelmiyorsa. Mümkünse sessiz bir yerde izleyin.
Of.
Hmm.
Hadi hadi.
Patates kızartması.
Patates kızartması. O benim en sevdiğim ye- yemekler arasında.
Mantı.
Mantıyı da seviyorum.
Hmm. Brok, ay yok onu söyledim. Karnabahar. Karnıyarık.
Hayır.
Patlıcan.
Hayır.
Pırasa.
Hayır.
<laughs>
Ispanak.
Ya ama ben söyleyecektim, niye söyledin? Tamam. Laptopumu ne zaman aldım? Bir de görelim.
Laptopumu ne zaman aldım? Daha yeni aldım. Dört ay önce.
Hangi ay?
Mart. Nisan. Ağustos.
Hayır.
Eylül.
Haziran.
Ah.
Hadi.
Bak çok güzel geldi. En sevdiğim hayvan.
Köpek.
<laughs> Doğru.
Ee, biz ne zaman en, arkadaş olduk pardon.
Biz ne zaman mı arkadaş olduk? Ne olarak? Sene olarak mı?
Sene ve ay.
Oha, ayı hatırlıyor musun sen?
Hatırlıyorum ben.
Yok tamam, ben seneyi hatırlıyorum. Altı sene önce
Hı.
Haziran mı?
Bildi. <laughs>
Ben soruyorum. Benim en, en sevdiğim içecek.
Ice.
Hayır.
Ha. O zaman kola, limonata,
Hayır. Hayır.
gazoz, sıcak çikolata.
Hayır. Hayır. Bu son cevap hakkı.
Ya
Bil hadi.
Latte.
Hayır bilemedim, milkshake.
Doğru ya.
Ben bir yere sen hamburger yemeye gidersen ben hamburger yemekten başka ne yaparım?
Bilmiyorum.
Milkshake içmez miyim?
En sevdiğim içecek benim de. Ben de sormuşum.
Kahve. Ice tea.
Hayır.
Ice tea, kola, su.
Hayır. Hayır.
Ee, yok. Hmm. <laughs> Ice tea sevmiyor musun arkadaşım sen?
Sevmiyorum ben.
Fanta. Gazoz.
Hayır. Hayır.
Ya of.
Ev yapımı.
Limonata.
Evet. <laughs> Ee, çok bayılırım limonata. Ice tea'yi de çok seviyorum ama o ikinci sevdiğim. Küçükken oynadığımız... Ay sorsana.
Benim en sevdiğim benim en sevdiğim dondurma markası.
McDonald's.
<laughs>
<laughs> Ya şey o Toblerone'lu falan oluyor ya, bonibonlu falan.
Toblerone ve
Ee, Or Oreo.
Oreo bir dondurma mı?
Hayır, Oreo dondurma var.
Ha, Oreo'lu dondurma var ama ben dondurma markası diyorum.
Toblerone ve hmm. Toblerone da bir çikolata markası ona bakarsan.
Tamam tamam, içine dondurma koyuyorlar. Ama. Hadi!
Hmm.
En sevdiğim.
Çilekli dondurma. Yok.
Çilekli dondurma diyor. Ben markasını soruyorum. Bu gidiyor çilekli dondurma diyor ya.
Algida. Kartdor. Ha buldum Magnum.
Doğru. <laughs> Zor.
<laughs> Küçükken oynadığımız oyunlar neydi?
Bebek oynardı.
<laughs> Evcilik.
<laughs> Evcilik. Top. Topla oynardık.
Onu geç.
Onu geç. Ne oynardık? Eee,
Beş tane.
oha.
<laughs> Beş.
Oha.
Pes edersen ben sayarım.
Bisiklete binerdik.
Hmm, yani, yani tamam sayıyoruz. Sonra bebek dedi, evcilik.
Ee, evet, evcilik dedim. Ondan sonra ne oynardık başka? Bebekle oynardık. Barbie'lerle. Barbie'lerle.
Barbie'lerle, evet Barbie'lere elbise dikerdik.
<laughs> Boncukla oynardık.
O zaten Barbie'lere elbise dikmek.
Ondan sonra hmm. Hmm. Ben bilmiyorum. <laughs> Bu kadar.
Üç tane. Ee, şimdi sayıyorum. Bisiklete binerdik. Ev, evcilik oynardık. Barbie bebekleri oynardık ve elbise dikerdik. Sonra Makyaj yapardık.
Küçükken makyaj yapar mıydın ya?
Evet, oyun oynuyorduk ya makyaj yapıp yapıp. Harry, Sisi, yok e, Sisi Rocky.
Gerisi sisi döküyor.
Hani Sisi Rocky falan oynuyorduk ya, macera oyunu gibi Berre. Şimdi piramitlere gelmişiz falan diyordun.
<laughs>
Ee, işte o sonra bir tane daha ne vardı ya, aklımdaydı daha demin. Bir de her alışveriş e, marketçilik oynardık.
Monopoly'den çıkan paralarla değil mi?
Evet, Monopoly, benim Monopoly'min paralarıyla marketçilik oynardık.
Benim en sevdiğim makyaj markaları.
M A C, Sephora, Gratis, Watsons. Hmm. Doğru mu bunlar?
Evet.
Kaç tane söyleyeceğim?
Kaç tane daha? Bir, evet, iki, üç, dört.
Dört tane daha. Maybelline,
Hayır.
L'Oreal, e, Avon,
Evet. Evet. Maybelline de seviyorum. Doğru söyledim. Başka?
e, son bir tane kaldı.
Hayır, iki tane.
E, e,
Benim annem genellikle oradan alışveriş yapar.
hmm.
Benim annem genellikle hangi mağaza, e, makyaj malzemesi alır?
Alix Avien mi?
Hayır. Hatta sana bir kopya vereyim. Bütün, bütün e, e, göz kalemleri o marka.
Emily.
Emily kullanıyorum benim annem.
Mac. Yok, Mac'i söyledim. Ee, Alix Avien var.
Yani kafanı yedin mi?
Max Factor.
Hayır. Ya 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 benim annem ne yapar?
Ne yapar?
Ne yapar? <laughs>
<laughs> Avon söyledim.
Ablam söyledin. Benim annemin bütün şeyleri ne?
Avon.
F ile başlıyor yani.
He.
Annem gitmez mi alışveriş merkezine gittiğimizde o markanın içine?
Bir dakika.
Girmez mi o markana?
Bir dakika.
Markana. O markaya girmez mi?
Bana aklıma da gelmiyor P ile. Pes soru. Yok.
En kolay marka. Tıt.
Ya hayır, bir dakika.
Bak şurası elli oldu, elli beş oldu.
Ya.
Bir de Flormar.
Ya Flormar doğru ya.
Ve Sephora.
Bir de Sephora'yı söyledim.
Söyledin mi?
Söyledim.
Naked, Naked.
And Naked.
Pardon.
Ha.
Naked, Naked falan.
Ee, en sevdiğim yiye- yiyecek.
En sevdiğim yiyecek brokoli.
Hayır.
Patates.
Şöyle bir şey diyeyim. Ev yapımı değil.
Ev yapımı değil. Hamburger.
Bir, iki tane var.
Hamburger patates kızartması.
Hayır.
Hayır.
Zaten hamburgerin içinde var o.
Um, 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 um.
Ve artık sevmiyorum. Çok kalori var içinde. Çok kötü.
<laughs> Ah!
Bir dakika, bir dakika. Ee.
Şurası e, kırk beş olunca, kırk beş olunca.
Oldu oldu. Oldu, ben sana o kadar süre mi verdim?
Tamam hadi sus da şey yap, düşün.
Dondurma. Bir.
Yiyecek yiyecek.
Yiyecek. Hamburger dedim. Ee,
A-
soğan halkası.
O hamburgerin içinde var. Burası dokuz dakika olunca.
Soğan halkası.
Pardon. E,
Soğan halkası.
on beş olunca burası.
Soğan halkası başka ya.
Yine ev yapımı değil.
Ee,
Böyle servisi falan var ya.
sensi falan mı var?
Yani e, bitti.
Köfte mi? Neydi?
E, pizza.
Ya!
<laughs>
Öf! Şimdi en sevdiğim parfüm markası. Yani en sevdiğim parfüm. Şey, şey gibi, Secret Fantasy gibi ismini söyle.
Secret Fantasy.
Hayır.
Secret Fantasy Kiss.
Hayır.
Secret Fantasy Secret.
Bak sana şunu bir şey söyleyeyim. Secret Fantasy değil.
Wish of Love.
Hayır.
She.
Hayır.
Ee, başka o neydi ya?
Böyle çok güzel kokuyor. Çok tatlı kokuyor. Böyle hiç ağır kokmuyor. O kadar tatlı kokuyor ki. Yani böyle yanından geçerken bir daha bir daha koklayasın geliyor böyle. O çok güzel kokuyor.
Bilmiyorum da. Ama ondan değil değil mi?
Al ondan.
Ya ondan, ondakileri ben nereden bileyim? Sanki benim annem Avon'daydı. Avon yapıyordu.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ne son olsun? Soft mu?
Sosmaz. Neyse tamam. Hadi devam ediyoruz. Bonibon'u ne zaman geri verdim? <laughs> Yani kuşumu.
Anneni babamı.
Çapkın dediğiyle kuşu.
Üç, üç, üç ay oldu. Üç ay oldu. Ee, şimdi biz hangi aydayız? Şimdi biz hangi aydayız?
Ee, Kasım.
Kasım. Ee, Nisan. Aralık.
Oha üç ay diyorsun bir de.
Dur dur. Nisan. Ocak.
Ben Nisan'da bile anladım.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Aralık, Temmuz, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
No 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 hepsini saydın, hepsini saydın. Hayır hayır hayır. Hepsini saydın. Söylüyorum Temmuz.
Temmuz. Şimdi ben söyleyeyim. Zekalı. Benim en so e, en son. Benim en çok sevdiğim kafes tipi ve kafes rengi.
Yuvarlak büyük. Altın sarısı. Gümüş. Pembe. Siyah. Mor, mavi, sarı.
Yeşil.
Bak, yuvarlak kafes doğru söyledin ama ayaklı yuvarlak kafes.
Hı.
O kafeslerde en çok sevdiğim rengi söyleyeyim mi?
Beyaz.
Evet ama ne beyaz?
Kırık beyaz.
Kırık beyaz diyor ya.
Beyazın çeşidini bile soruyor ya.
kırk beş olsun. Mat beyaz. Parlamayan beyaz.
Tamam. Ee, benim en sevdiğim çay. Çay çeşidi.
Ice tea.
Çay diyorum ha. Pardon, o değil. <laughs>
Çaykur. <laughs>
Çay markası demiyorum. Çeşit çeşit.
Çeşit çeşit. Em,
Şimdi şimdi düzgün koymamış ya.
Ice tea. Lipton.
Marka mı diyorum?
Lipton. Ihlamur.
Bir. İki tane var.
Ihlamur. Başka?
Asla bilemezsin.
Bilmiyorum.
Ihlamur ve limonlu yeşil çay. Hadi sor.
En sevdiğim kahve markası.
Starbucks.
Soru. <laughs> Evet.
Bitti mi soruları? Evet, bizim videomuz bu kadardı. Biraz uzun bir video oldu. Zaten hep videolarım e, genellikle kısa yüklüyordum. Bu da uzun olsun. E, umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Görüşmek
Evet. <laughs> Allah'ım ya. Sıra bende. Neyse, mommy kırdım zaten, sorun yok. Ya neredeydi bu? Heh, buldum. Gördün mü? <laughs> Evet. Aa. Anne video çekiyoruz, girme. Sıra sende, hadi devam et. Ee, benim geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Olmaz ama. Hadi şimdi makas kağıt. <laughs> Makas. Allah'ım yarabbim ya. Hadi şimdi taş kağıt makas yapalım. Taş. Hadi bir, iki, taş makas. Taş kağıt makas. Aa, taş kağıt makas. No no no. Ama. Ya kafam güzel. Benim dosyam nereye gitti? Aa, elime bağladım. Niye benim kapım gitti? No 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 no. The story of my life. Story of my life.